Tatlıyı çok eleştirecekler.
Niye?
E çok basit olduğu için.
He, basit mi? Bu, buyurun bir sorsun, ben anlatırım ona nasıl.
Nesi zor ki?
Kız bunun altını sen mi söndürdün?
Evet.
Niye?
Anne pişti, katılaşacak yine.
Harire tatlısı karıştırılırken bir yandan da şehriyeli bulgur pilavı hazırlıkları başlıyor. Kayınvalidemiz ana yemek dahudiyatı kontrol ediyor. Eyvah! Gelin hanım neden döktün?
Ya kızın ya şey oldu mu ya?
Niye dökmeyeceğim? Bulgur yapıyorum.
Pilav için bulgurlar kavrulurken ana yemek dahudiyatın tuzu ayarlanıyor. Harire tatlısına biraz daha un karıştıran yarışmacımız pilav için kavrulan şehriye ve bulgurlara et suyundan ekliyor. Harire tatlısına şeker giriyor mu?
Tadına bakacağız, ona göre atacağız biraz.
Şimdi e, üzüm suyu çok tatlı olduğu için tadına bakacağız, sonra koyacağız.
Çok az dök.
Şu an ne döküyorsun?
Süzgeç nerede süzgeç?
Süzgeç, e, un ve su.
Neden koyuyorsunuz?
Biraz e, katı olması lazım. Deniz sanki katılaşıyor ama dur bak.
Kıvamına ulaşmadı. Çok az. Bakayım nasıl.
Sen şey yap, lahmacunları tavaya hadi buraya koy.
Ver bakayım kıvamına.
Kız bunun altını kıs, bulgurun altını kıstım bak, kıstın mı?
Kısık kısık.
Bu kadar yeter mi? Geçen yaptın ya böyle mi oluyor? Bak bak. Geçen yaptın böyle miydi?
Aha aha. Karıştır.
Daha yoksa daha mı katı?
Yok yok çok iyi.
Hakikaten evet tamam.
Eyvallah.
Yarışmacımız tamamladığı Halep usulü lahmacunları tepsiye alıyor. Hanımlar hazırsanız sürenizi söylüyorum. Zuhal Topal'la Sofrada programında bir rekora gidiyorsunuz.
Vallahi.
Vallahi
Allah'ını seversen. Deniz hadi annem hadi.
Diğer şey nerede anne?
ben böyle bir rekor görmedim.
Burada burada hadi gel tatlını koy. Cevizin nerede cevizin? Cevizini hazırla.
Diğer ten şey nerede? Ta
Cevizini hazırla.
Kalan süreniz tamı tamına bir saat altı dakika.
Allah'ını sever.
İnanmıyorsanız kendiniz bakın.
Ay Allah razı olsun.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Canımsın Deniz.
Bu arada neyiniz kaldı?
Hiçbir şeyimiz kalmadı. Lahmacunları şimdi yapma, masadan sonra yap.
Pişmeleri kalmadı.
Üstünü giysin yapsın olur mu?
Tabii ki olur.
Allah yardım et.
Deniz bu kaynadı gel. Gel kuplara koy hadi.
Tamam ben de geliyorum. Şimdi bütün kaynanalar diyecek ki çok basitti, ondan yetiştirdi.
Tencereyi oraya al. Tencereyi oraya al. Gelsin yapsın diyeceğim ben de ona.
Yani.
Şunu dök çorbanın içine.
Balota çorbasına salçalı sosu karıştırılıyor. Ardından şehriyeli bulgur pilavı kontrol edildikten sonra Mardin usulü harire tatlısı kuplara konuyor.
Hadi Deniz, hadi Deniz masan var daha.
Nerede şey, cevizim nerede? Cevizimi nereye attın?
Ceviz orada, orada bak. Deniz bulgura baktın mı kızım?
Efendim anne.
Kaçtı.
Kapattım onun altını. İyi.
Suyunu çekti mi?
Evet.
Kız çok su döktük ya, ne, ne ara çekti?
Çekti anne, çekti. Yok yok.
Tuzuna baktın mı?
Tuzuna bak sen yine, ben anlamıyorum.
Hanımlar rekora gidiyorsunuz.
Bir kırk dakika kalsa söyle de masayı hazırlasın.
Bunlar biraz sıcaklığı çeksin. Üstüne cevizleri koyacağım.
Ne olursun. kırk dakika kalırsa masayı hazırlasın.
Hayır elini.
Anneciğim yemekler bittiyse hazırlasın hemen.
Tamam Deniz.
Şimdi ne kaldı onu kontrol edelim, ondan sonra gideceğim hemen.
Bak ne kaldı? Salatanın sosunu hazırla.
Cevizi hazırladım.
Bir, bir kasede hazırla salatanın sosunu.
Tamam. Anne burayı toparla lütfen.
Tamam toplayalım toplayalım.
O ne döküldü?
Gelin hanım hadi yemekleri kontrol edelim.
Çorba hazır, tatlı hazır, bulgurumuz hazır, ana yemeğimiz hazır, davudiyat, lahmacun hazır, Ali Nazik hazır, salata hazır, bitti.
Tatlı hazır. Ana yemek hazır.
İnanmıyorum Deniz. Yemeklerim bitti ve kalan süren elli sekiz dakika.
elli sekiz dakikada anne ben gidiyorum.
Kaç?
Koş anne, koş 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 koş.
Hadi annem hadi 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 hadi.
Tut, karşıya geç anne lütfen. Geç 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 geç. Açalım şunu.
Hemen salona geçen gelinimiz sofrasını kurmaya başlıyor. Anneciğim sen yapamazsın.
<laughs> Hayır.
Heh, tamam yap. Hadi kızım hadi.
Ben seni biliyorum.
Oyalama ne olursun oyalama.
Hadi ver ucunu ver.
Hadi Allah'ına kurban olayım. Oyalama bizi lütfen. Oh.
Neden bana lahmacun yapmadın?
Tamam sana yapacağım, hemen girip yapacağım.
Söz ver.
Söz veriyorum. Bırak. Anne tamam.
Al şuna runner'ı koy hadi kızım. İyice aç.
Suflalarımız orada mı? Sufla.
Runner, runner'ı koy.
Dört aylık gelinimiz rekora gidiyor. Runner'ı seren gelinimiz hemen çiçeği ve mumları yerleştiriyor.
Şu tarafa iki çatalı koy, şu tarafa da bıçakla kaşığı koy. Tamam.
Nerede bir tane bıçak nerede?
Kayınvalidemiz üstünü değiştirmeye giderken gelinimiz tek tek servisleri yerleştiriyor.
Kaç dakikam kaldı öğrenebilir miyim?
Kalan süren tamı tamına elli dakika. Bir rekora gidiyorsun gelin hanım.
Bu doğru mu ya? Ben...
Çatal, bıçak ve kaşıklardan sonra bardaklar ve servis peçeteleri yerleştiriliyor. Gelin hanım, burada yarışmak göründüğü gibi zor mu?
Göründüğü gibi zor değil. Herkesi bekleriz bu programa. Çok güzel, eğlenceli bir program.
Geldim, geldim, geldim.
Hoş geldin anneciğim.
Çatal, kaşık, bıçağa gerek yok. Ama istiyorsan koy. Bak onları da koy. Kürdanlıkları, kürdanlar da orada, kürdanlar da orada.
Kürdanlık nerede?
Suları unutmayın.
Suları doldur. Ben doldurayım. Oh tamam. Kürdan.
Şuraya koyayım mı sizce?
He öyle koy. Aynen aynen.
Olmaz.
Kürdan, hadi hadi suyunu da doldur, suyunu da doldur.
Kürdanlıklar nerede?
Kürdanlar orada. Bir tane orada, bir tane orada.
Sofrayı tamamlamaya çalışan gelinimiz şimdi de suları dolduruyor. Hadi gelin hanım çabuk.
Kız, lahmacunları koyacağız.
Mutfağa gidiyoruz. Sülahi dolduracağız.
Hadi anne hadi.
Anne tamam. Ne alacaktım buradan ben?
Bütün harireyi yaptın değil mi? Bunu kaldırıyorum.
Buradan ne alacaktım ben? Geldim ne alacaktım?
Şey limon, domates hazırlayalım.
Unuttum.
Şunu da koyalım.
Masaya bir şey yakayım, dur mumları yakayım. Gidip yakayım geliyorum ben hemen.
Hadi.
Sen çıkart şeyleri. Burası bitti.
Hadi Deniz hadi. Domatesin limonun hadi.
Limon, salata falan.
Masaya mı koyalım buraya mı?
Etrafı temizleyeceğiz, mutfağı temizleyeceğiz.
Hadi hadi hadi.
Hadi gel anne.
Hadi koş.
Salatanın sosuna neler giriyor?
İçine zeytinyağı, limon, biraz nar ekşisi de koyabilirim.
Vallahi.
Lahmacunun yeşillikleri.
Lahmacun hadi hadi.
Neler kaldı anneciğim?
Maydanoz, domates, limon hadi.
Halep usulü lahmacunla servis edilecek maydanoz ve çeri domatesler hazırlanıyor.
Hadi Deniz oyalanma hadi. Vakit var diye oyalan, üstünü giyeceksin.
Gelinimiz limonları da dilimledikten sonra malota çorbasını kontrol ediyor.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Sıcak mı? Dur sıcak mı? Tamam o zaman altını yak. Hadi altını yak.
Hanımlar, kalan süreniz otuz sekiz dakika.
Git giyin hadi.
Giymeye gidiyorum ben.
Hadi hadi. Ellerini kurut, ellerini kurut. Al al. Öyle gitme. Hemen giyin hemen.
Çabuk gelin hanım, çabuk.
Aynur Hanım çok övüyordu kendini, gelinini. Yetiştirdim, yetiştirdim, Mardin yemekleri yet- öğrettim. İnşallah konuştuğu gibi çıkar.
Koş gelin hanım, koş!
Başardık annem.
Teşekkürler. Canım annem ya.
Şu anda programımızda bir rekora imza attınız.
Ve ikinci yemek yapılışı. Bir dün yapmıştı deneme olarak evde.
Aynen.
Bugün de ikinci yapışı.
Hala süremiz var. Ama izin verirseniz kayınvalideleri erken çağırabilir miyiz?
Çağıralım.
Çağırabiliriz.
<laughs>
Bakın geldiler bile.
Sadece mumlarıma bak.
Mumlarına ne bak, ne yapacak?
Çiçeğime bak çiçeğime.
Mum, mumunu mu yiyeceğim?
Kıvamı nasıl?
Yemek gibi.
Sen yemeği öyle mi yiyorsun?
Herkes yapabilir bunu.
Bir zahmet adresi ver de yarın geleyim de torun yapsın bakayım yapabiliyor mu? Bildiğimiz mantar diyeceğiz değil mi? E bu da bildiğimiz mercimek çorbası.
Mantar, evet. Ne var içinde bunun şimdi? Bulgur var, pirinç var.
Gözlüğünüz var mı?
Aa, aa.
Aa, e, ağlamayın ne? Aa, aa.
Getir bana kızım, getir ben dokunayım, getir bana.
Hayır dokunamaz.
Hangi yağla yaptınız bunu?
Hangi adam bilmiyorum ki.
Siz herhalde bugün her şeyi beğenecek gibisiniz.
Çok mu ağır geldi yorum yapması?
Ay bugün tam avukat siz olmuşsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.